Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu kocaman oyuncak rafını göstereceğiz. Burası Lena'nın en çok sevdiği oyuncaklar bölümü. Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. El Primo'nun dediği gibi uzun zamandır video atamamın sebebi ben söyleyeyim mi? Yok yok, gerek yok tatlım. Tamam o zaman. Tamam. Uzun zamandır video atamamızın sebebi arkadaşlar, hastaydım. Hatta pek iyileşmedim sayılır. Ve e, okullar açıldı biliyorsunuz gibi. Yani sınav haftası vardı. Onu yaptık. Ayrıca bugün de boş bir zamanım varken sizlerle bir video çekelim dedik. Miniş ve Miniş ve e, şey neydi, Brawl Stars videosu, videoları yakın zamanda gelecek arkadaşlar. Hatta bir senaryo düzenliyoruz şu anda miniş arkadaşlarımızla birlikte. Tabii ki de Toca Life sevenler de bu kanaldan hemen çekip sen nasıl miniş, Minişi bırakmıştın hani, nasıl hemen Toca Boca'yı bırakarsın demeyin. Çünkü Toca Boca'da videosu gelecek. Her neyse arkadaşlar, o zaman bu oyuncak rafını size tanıtalım. Bu arada bunu tanıtmayacağız çünkü burada özel şeyler yazıyor. Her neyse, başlayalım. İlk öncelikle burada yapıştırıcı kalmış. Her neyse. Burada böyle Forever Fearless yazan üç tane baykuşumuz var. Ayrıca bu bir lamba. Bunu açsana Belinay. Bana Lena desen daha iyi olacak. Adımı belirtmek istemiyorum tatlım. Tamam. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, bu da bir lamba. Arkadaşlar içeri kardeşim girdi, o yüzden videoyu iki dakika durdurmak zorunda kaldım. O zaman bunu kapatsan. Tamam. Kapattım. Peki sana en bombastik soruyu soracağım. İki tane hem de. Sor tatlım. Hatta bir tane ya, iki tane nereden çıktı, bir tane soracağım. Brawl Stars oynuyor musun? Elbette oynuyorum. Hatta Brawl Stars aşığım. Mesela okuldan geldikten sonra ödevlerimi yapıp ödevlerimi yapıp hemen e, ödevlerimi yapıp kitabımı okuyup hemen bir Brawl Stars oynuyorum. Peki ben var mıyım? Sen, ben çıktım mı sende? Evet çıktım. Hatta arkadaşlar bende Gus bile çıktı, kostümü de. Evet gördüm.
Peki ultim güzel mi? Ultin güzel ama ateş atman hiç beğenemedim. Ya beni nasıl beğenemezsin? Bak şöyle yapıyorum ben. El Primo. Böyle yapıyorum. Evet biliyorum. Her neyse şimdi Brawl Stars oynamaya gelmedik. Hatta arkadaşlar eğer Brawl Stars videomu merak ediyorsanız kanalımda hemen Brawl Stars yazıp bulabilirsiniz. Çünkü ben de Brawl Stars çektim bir kere tabletimde. Her neyse o zaman arkadaşlar sen tekrardan devam et El Primo. Tamam, bu bir ışıktı arkadaşlar. Burada dalında dalını oynamamış ama ama turşu turşusunu kurduğu olan Lol Bebek var. Merhaba, merhaba. Ben Lol Bebek. Biliyoruz seni canım. Dalını oynamadın ha bunu. Tanesi kaç lira biliyor musun sen? Senin durum... Sana ne? İster oynarım ister oynamam. Haklısın. Burada arkadaşlar bir tane bir şeyimiz var. Karnadımız var. Bunu size videonun sonunda göstereceğiz. Ee, sonra burada benim sürekli oturup burada çay içtiğim ve hayat sorguladığım olan masa var. Bunu ben çok seviyorum. Ben bunu senin hayat sorgulaman için almadım. Biliyorum tatlım.